ECZANE KÖŞESİ programından merhaba sevgili izleyiciler. Tıbbi bitkilerden ilaçlara merak edilen pek çok konu hakkında bilgiler aldığımız programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün ECZANE KÖŞESİ programımızda yine merak edilen ve bilinmesi gereken önemli bir konu başlığını gündemimize alıyoruz sevgili izleyiciler. Omega 3 yağ asitlerinin sağlığa katkısı ve balık yağları konusunda hepimizin bilmesi gereken ve merak ettiğimiz sorularımıza cevaplar bulacağız. Omega 3 yağ asitleri sağlığımız için neden önemli? Hangi besinlerden bu yağ asitlerini alabiliyoruz ve balık yağı preparatlarının seçimi ve kullanımı konusunda hepimizin bilmesi gereken önemli konulara, önemli sorulara değineceğiz bu bölümümüzde. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Semra Kurucu bizlerle olacak. Semra Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam, çok önemli bir konu başlığımız var. Aslında omega 3 yağ asitleri ve balık yağları hem yetişkinler hem de çocuklar için gündeme gelebiliyor. Kullanımında nelere dikkat edeceğiz? Bu asitler neden önemli? Bu yağ asitleri tabii. Ama hocam tabii ayrıntılara geçeceğiz. İlk olarak omega 3 yağ asitleri dediğimizde nedir hocam bunlar? Bizi bilgilendirir misiniz?
Elbette. Yağ asitleri uzun karbon zincirlerinden <clears throat> oluşan moleküller. Bunlar 18, 20, 22 karbonlu olabiliyorlar. Bir uçlarında karboksil grubu var, asit fonksiyonunu veren. Bir uçlarında da metil grubu var. Bu metil grubundan itibaren çifte bağların başlangıcı 3 numaralı karbondan başlıyorsa bunlara omega 3 yağ asitleri adını veriyoruz.
3 diyor.
Bunların önemi nereden geliyor?
Nedir hocam önemi?
Çünkü bunlar dışarıdan alınması gereken vücuda yağ asitleri. Çünkü bizim vücudumuz bunları üretemiyor. Onun için dışarıdan gıdalarla almamız gerektiği için önemli bu yağ asitleri.
Vücudumuz kendi üretemiyor, dışarıdan alacağız.
Üretemiyor, dışarıdan bunları almak zorundayız, omega 3 yağ asitlerini.
Evet. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ECZANE KÖŞESİ programımızda pek çok farklı konuyu gündemimize getiriyoruz. Bugün omega 3 ve balık yağlarını konuşacağız dedik. Belki merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular var bize. eczane@kanalb.com.tr adresinden, elektronik posta adresimizden ve WhatsApp numaramızdan. Ekranın altında göreceksiniz. Bu sorularınızı her an bizlere ulaştırabilirsiniz. Bu sorularınızı bekliyoruz değil mi hocam? Programımızda değerlendirmeye alacağız.
Elbette, elbette.
Hocam şimdi kaynak olarak omega 3 yağ asitlerini kaynak olarak nasıl değerlendirmek lazım? Hangi kaynaklardan elde edebiliyoruz?
Evet.
Çünkü özellikle altını çizdiniz. Bunlar bizim dışarıdan almamız gereken yağ asitleri.
Aynen. Aynen.
Hocam biraz bilgilendirir misiniz?
Elbette. Şimdi omega 3 yağ asitleri derken 3 önemli yağ asidi var. Bunlardan birincisi EPA, ikincisi DHA, üçüncüsü de ALA olarak bildiğimiz yağ asitleri.
Hı hı.
Bunlardan EPA ve DHA deniz kaynaklı olanlar, ALA ise bitkisel kaynaklı olanı.
Evet hocam.
Bunların hepsi de vücudumuzda sentezlenemiyor, hepsini de dışarıdan almak zorundayız. Ama sağlıkta özellikle önemli olanlar ilk ikisi, yani EPA ve DHA. Bunları mutlaka mutlaka gıdalarla almak durumundayız. EPA 20 karbonlu bir yağ asidi ve 5 tane de çifte bağı var. Yani ALA'dan farklı olarak bunlar çok daha uzun zincirli ve çifte bağları, yani doymamışlıkları daha fazla.
Yani doymamış yağlar diyoruz mesela.
Evet, doymamış yağlar, bunlar hepsi de çifte bağın ne kadar çoksa o kadar doymamış ve o kadar iyi.
Bunu mu ifade ediyor hocam? Evet. O kadar iyi mi hocam? Ve özellikle EPA'da böyle bir özellik var.
Dolayısıyla EPA'da 5 tane çifte bağ var, DHA'da 6 tane çifte bağ var.
Ve 6 tane.
Dolayısıyla çoklu doymamış diyoruz bunlara. Çoklu doymamış yağ asitleri.
Kaynak olarak hocam balıklar mı ön plana çıkıyor?
Kaynak olarak DHA ve EPA'da balıklar, ama bunu balıkların kendisi de üretmiyor. Balıklar bunları denizdeki fitoplanktonlardan beslenerek mikroalglerden alıyorlar ve vücutlarında biriktiriyorlar. Dolayısıyla biz de onları dolaylı olarak kendi vücudumuza dahil ediyoruz balık yemekle.
Yani balıklar da yine dışarıdan alıyorlar. Aynı bizler gibi hocam.
Evet, evet, onlar da bizler gibi, yani ikinci basamak oluyor.
<laughs> Evet.
Onların kaynakları da algler. Algler eskiden bitkiler alemine dahildi ama bugün protista adıyla başka bir canlılar alemi olarak nitelendiriyoruz. Balıklar onlarla besleniyorlar, biriktiriyorlar. Biz de onlardan almış oluyoruz.
İşte balıkların nasıl beslendiği çok önemli.
Çok önemli, çok önemli.
Aslında bunu hep böyle vurgularlar ama bu konuda da karşımıza çıkmış oldu hocam.
Kesinlikle onun için bazen kültür balıklarının hani ikinci plana itildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Öyle yapmamak lazım. Kültür balıkları eğer doğru beslenirse, doğru yemlerle, deniz kaynaklı yemlerle beslenirse bazen deniz balıklarından daha fazla EPA ve DHA biriktirebiliyorlar.
Evet.
Bunlar tabii ayrıntı.
Bu önemli bir ayrıntı. Dediğiniz gibi çiftlik balıklarına bazen ön yargılı yaklaşabiliyoruz hocam.
Evet,
Ama bu balıkların nasıl beslendikleri mi önemli?
çok önemli. Bir de cinsleri önemli tabii. Her balıkta çok yüksek değil.
Bazı balıklar diğerlerinden daha fazla EPA ve DHA taşıyorlar. Mesela somon, sardalya, istavrit, hamsi, bunlar gerçekten bu asitlerce zengin balıklar.
Hı hı. Hı hı. Bunları o zaman eğer tercih edeceksek bunları önce, tam da balık mevsimi değil mi hocam?
Öncelemeliyiz, tercih etmeliyiz. Evet, kesinlikle öyle.
Sağlıklı bir şekilde tüketebiliriz.
Tüketebiliriz kızartmamak şartıyla.
Gerçekten. Hı.
Bunların bir özelliği de çok çifte bağ taşıdıkları için havanın oksijeniyle ya da bunları yüksek ısıya maruz bırakıldıkları zaman kolaylıkla yapılarını kaybedebiliyorlar, bozulabiliyor. Onun için bunları mümkün olduğunca buğulama tarzında veya ızgara tarzında, fırında da aynı şekilde çok yüksek ısılara çıkmadan bunları pişirmek en iyisi.
Mesela fırında pişirebilir miyiz hocam? Fırında değil mi? Hmm. Pişirme tekniği bile çok önemli.
Evet.
Yani omega 3 yağ asitleri yani
Evet, kesinlikle, çünkü çok çifte bağları var. Kolaylıkla oksitleni açılıyorlar, içine oksijen giriyor ve anlamıyor.
kopuyor mu hocam bunlar ısıyla? Açılıyorlar ve anlamı kalmıyor.
Evet, oksidasyon, yani doymuş hale geçiyorlar bir yerde, peroksitler teşekkül ediyor, zararlı bileşikler teşekkül ediyor. Onun için kızartmadan ve şeyle saklarken bile balık yağlarını bile mutlaka tam dolu, oksijenle temas etmeden veya kapsüllerin içine alınmış olması ondan.
Kızartmadan böyle buğulama, fırın.
Açık havayla tek tek.
Tek tek değil mi hocam? Preparatlar da tek tek hazırlanmış oluyor.
Onun için kapsül şeklinde balık yağlarını piyasada görüyoruz.
Şimdi tabii preparatları da konuşacağız birazdan.
Tabii.
Ben bitkisel kaynakları da biraz konuşalım isterim hocam.
Elbette.
Balıklar önemli dedik. Bir de bitkisel kaynaklı da alabiliyoruz omega 3'ü.
Bitkisel kaynaklar ALA dediğimiz alfa linolenik asit var. O da keten tohumu yağında, cevizde, kanola yağında gibi bitkisel kaynaklarda da var. Fakat bunların vücuda alındıktan sonra DHA ve EPA'ya dönüşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yararlı ham maddelere dönüşmesi için, ki bu dönüşme karaciğerde çok düşük oranda oluyor. Ancak %15'i DHA ve EPA'ya dönüşebiliyor. DHA ve EPA'nın önemi nerede? Bunlar vücudumuzdaki hücrelerin zarlarının yapı taşlarını oluşturan fosfolipitlerin yapısına dahil oluyorlar.
Hı hı, hı hı. Yani hocam.
Onun için EPA ve DHA vücudumuzun yapı taşlarından biridir diyebiliriz.
O zaman biz balıklardan aldığımız omega 3'ü daha mı ön plana tutmalıyız hocam?
Mutlaka almamız lazım. Kesinlikle öyle. Bitkisel kaynaklar ikinci planda ama birinci çok cüzi bir kısmı dönüşebiliyor.
Deniz ürünleri ön planda.
Doğrudan deniz kaynaklı ürünler, balıklar, kabuklularda da var, karides ve benzerlerinde de var.
Evet. Evet.
Onları da tüketebiliriz.
Ön plana tutacağız bunları.
Ön plana tutacağız.
Peki hocam mesela şöyle düşünülebilir. Ben balık tüketmiyorum ama mesela ceviz yiyorum, keten tohumu tüketiyorum ki pek çok farklı besinde omega 3 yağ asitlerini biliyoruz ki var.
Var.
Peki yerine tutmuyor mu bunlar?
Tutmuyor.
Dediğim gibi karaciğerde sadece küçük bir miktarı DHA ve EPA'ya dönüşüyor. Esas vücudumuza yararlı olanlar EPA ve DHA, çünkü bunlar daha uzun zincirli, daha çok çifte bağ taşıyorlar.
İşte bunlar da balıklarda ve deniz ürünlerinde karşımıza çıkıyor.
Bunlar olmazsa olmaz. Aynen öyle çıkıyor.
Sağlıklı bir vücut için değil mi?
Kesinlikle.
Biraz tabii hocam o zaman sağlıkta ne işe yarıyor biraz konuşalım mı? Omega 3 yağ asitleri bu kadar gündemde, balık yağları bu kadar gündemde.
Elbette. Evet.
Biz istiyoruz ki çocuklarımıza verelim, yetişkinlerimize verelim. Gerçekten çok da merak edilen de bir konu. Peki sağlıkta ne işe yarıyor hocam? Neden önemli omega 3?
Şimdi sağlıktaki önemi 1970'lerdeki bir takım gözlemlerden başlıyor. Bu gözlemler Grönland'da yaşayanlarda, Japonya'da yaşayan ve bol balık tüketen insanlarda kalp damar rahatsızlıklarının çok düşük oranda görülmesiyle başlanıyor. Bunun üzerine de yoğun araştırmalar yapılıyor. Acaba bunun destek ürünleriyle bunu sağlayabilir miyiz? Çok sayıda ama birbiriyle çelişen klinik araştırmalar var. Bu da gösteriyor ki bütün bu araştırmalar sonucunda şöyle bir sonuca varılmış.
Evet.
Sağlıklı insanın bunları dışarıdan destek olarak almaya ihtiyacı yok. Çünkü bunları sağlıklı insanlar deniz kaynaklı ürünleri tüketerek alabilirler ve en iyisi de odur.
Alabilirler. Yani balık tüketiyorsak, deniz ürünleri yiyorsak zaten biz bunu alıyoruz.
Tüketiyorsak desteğe ihtiyaç yok. Ama bazı insanlarda trigliserit seviyeleri yüksek çıkıyor ki bu kişiler kalp damar hastalıklarının konusunda daha büyük risk taşıyorlar.
Ama evet,
İşte bu riski azaltmak için ya deniz ürünleri miktarını çoğaltarak gıdayla alabilirler veya EPA ve DHA desteklerini alabilirler hekim kontrolünde.
kullanabilirler. Şimdi hocam burada önemli bir ayrım var. Kolesterol demediniz, trigliserit dediniz.
Evet, kesinlikle trigliserit miktarını düşürdüğü konusunda çok iyi kanıtlar var, çalışmalar var. Zaten kalp damar hastalıklarında büyük bir risk oluşturuyor trigliserit yüksekliği. Onun için bu alanda bunlara ihtiyacımız var.
Yani trigliserit yüksekse, düşüremiyorsak mesela ne yaparsak yapalım.
Yüksekse o düşüremiyorsanız yararlanabilirsiniz kesinlikle.
Burada bir omega 3'ten yararlanabilir miyiz hocam?
Ya deniz ürünlerini diyetinizde artıracaksınız veya omega 3 desteği alabilirsiniz ama EPA ve DHA olarak.
Bol tüketerek. Evet, lütfen EPA ve DHA olanları tercih edeceğiz.
Kesinlikle tercih edeceğiz. İçindeki miktarlara bakacağız.
Şimdi onu da konuşalım mı o zaman?
Tabii ki.
Şimdi evet, bunu öğrenmiş olduk. Yani trigliserit yüksekliğinde işe yarıyor ama sağlıklı bir bireyde omega 3 preparatı kullanmaya gerek var mı hocam? Balık ve deniz ürünü tüketiyorsa.
Hayır, hiç gerek yok. Ama hiç balık tüketmiyorsa, hiç deniz ürünü kesinlikle yemiyorsa diyetinde, o zaman Günde 1 gram kadar EPA artı DHA desteği alabilir.
Hayır, gerek yok. Yiyemiyorsa.
Öyle kişiler var.
1 gram.
Hiç deniz ürünü tüketmeyen kişiler olabilir. Onlar ancak alabilir. Ama doğal yol her zaman en iyi yol.
Doğal yol, bol balık yemek diyeceğiz.
Evet.
Bol bol altını çizeceğiz.
Bir de mevcut kalp damar hastalığı olan insanlar var.
Evet hocam.
Bunlar da hekim kontrolünde, eczacı danışmanlığında mutlaka EPA ve DHA desteği almaları gerekir.
Lütfen danışalım değil mi hocam?
Kesinlikle.
Danışmadan kullanmanın bir anlamı var mıdır?
Kendi kendine olmaz. Mutlaka hekim kontrolünde ve eczacıya danışarak bu ürünler alınabilir. Ama mevcut kalp damar hastalığınız var ise ya da riskiniz yüksekse, ama sağlıklıysanız gerek yok.
Var ise. Gerek yok. Hocam aslında gerçekten yani biz sağlığımız için bir şeyler yapmaya çalışırken gerçekten bazen hani gereksiz işler de yapabiliriz. Yani buradan bunu anlıyorum.
Kesinlikle öyle.
Çünkü omega 3 yağ asitleri evet çok önemli ama kimler için çok önemli?
Evet.
Bilgiler almış olduk. Yani bu gerçekten çok değerli bilgiler. Miktar olarak da eğer deniz ve deniz ürünleri tüketemiyorsa bir kişi 1 gram öneriyorsunuz hocam.
Evet.
Şimdi çok ürün var piyasada. Ben eminim izleyicilerimiz şu anda bunu düşünüyorlar. Yani eczacımıza biz gittiğimiz zaman hocam rafta pek çok balık yağı preparatıyla karşılaşabiliriz. Çocuklar için ayrı, yetişkinler için ayrı hocam. Tabii burada nasıl yapacağız bu seçimi? Nelere dikkat edeceğiz?
Evet.
Alırken neleri sorgulayacağız? Hocam hemen bilgilendirir misiniz bizi?
Kesinlikle. Tabii. Şimdi EPA ve DHA miktarları önemli dedik. Onun için aldığımız üründe mutlaka EPA ve DHA var mı ve ne kadar var?
Ona bakacağız.
Ne kadar var?
Ha, ne kadar? Ne kadar olsun hocam?
Günde dediğim gibi 1 gram, ikisinin toplam miktarı ortalama 1 gram yeterli.
1 gram olacak.
Onun üstüne çıkmak mümkün mü? Mümkün. Güvenirlik testleri yapılmış ve 5 grama kadar güvenli kullanım alanı var. Ama FDA yani Amerikan Gıda İlaç Dairesi 2 gramın üstüne çıkarılmasını önermiyor. Yani maksimum miktar günlük 2 gram ama ortalama değer günlük 1 gram.
1 gram.
Bu doz çocuklara gerek yok.
Çocuklar için de mi 1 gram hocam?
Dediğim gibi destek olarak alınması gereken kısımlar var. Eğer trigliseritiniz yüksekse ve mevcut bir kalp damar hastalığınız var ise destek alabilirsiniz.
Varsa
Ya da hiç balık tüketmiyorsanız, deniz ürünü tüketmiyorsanız bunlardan yararlanabilirsiniz.
çocuklarımıza tüketemiyorsak hocam.
Çocuklarda gerek onlara
Yani mesela balık yemeyen bir çocuk hayal edelim.
Valla anneler bu konuda bence duyarlı olmalı ve çocukluktan beri alıştırırlarsa bu iş olur.
Değil mi? Sofrada görecekler balığı.
Evet, onun için doğal yol her zaman en iyi yol.
En sağlıklısı. Yani biz evet çocuklarımız için de çok, değil mi hocam, onların sağlıklı bir birey olmaları için eminim çok önemli omega 3.
Kesinlikle öyle. Deniz ürünü. Evet, bunun için de evdeki yeme tarzı çocuklara aynen geçer. Onun için evdeki yeme tarzınızı çocuklara öğretirseniz bu iş olur.
Doğru. Bu iş olur.
Evet.
Hiç preparatlara gerek kalmaz.
Gerek yok.
Hiç kullanamayan, evet tüketemeyen kişilere de günde 1 gram ve içinde EPA ve DHA olacak.
Olacak.
Başka hocam nelere dikkat edeceğiz preparat seçiminde?
Tabii ki kullanım tarihleri, dediğim gibi bunlar çok çabuk bozulan ürünler, çok çifte bağ taşıdıkları için son kullanma tarihleri önemli, taze olmaları önemli. İçindeki EPA ve DHA çok önemli.
Çok önemli.
Diğer omega 3'ler bizim için gereksiz alınmış olur. Zaten
Diğer omega 3'ler varsa bu preparatların içinde çok da gerek yok mu aslında hocam?
gerek yok. Zaten onları biz bitkisel kaynağı, bir kanola yağı, her zaman kullanılan bir yağ veya ceviz. Cevizi zaten her zaman sıklıkla evet sofralarımızda, onun için bunları destek almaya gerek yok.
Kullanıyoruz sofralarımızda. Biz özellikle yine altını çiziyoruz.
EPA ve DHA miktarları.
Omega 3'te önemli olan iki kavram, iki konu EPA ve DHA olacak ve 1 gramı da geçmeyelim günde.
Evet, kesinlikle. 1 gram, 2 grama kadar çıkılabilir ama ortalama 1 gram yeterli.
2 grama kadar olabilir ama ortalama. Şimdi hocam bu gerçekten çok önemli çünkü gerçekten çok fazla ürünle karşılaşıyoruz. Acaba hangi ürünü seçsek daha iyi? Hamileler için, emzirenler için özel bir öneriniz oluyor mu hocam bu konuda?
Evet, onlar da bu miktarlar EPA ve DHA ihtiyaçları artıyor. Onun için bebek bekleyen veya süt veren anneler balık miktarını, deniz ürünlerinin miktarını bir miktar artırmalılar. Ama bunları tüketemiyorlar ise çeşitli nedenlerle destek alabilirler. Bu da yine günde 1 gram, 2 gram civarında EPA ve DHA taşıyan ürünler bunlara önerilebilir. Ama bebeklere ve çocuklara hiç gerek yok. Dediğim gibi onlara mutlaka doğal yolla bunu vermeli.
Lütfen balık sevdirelim onlara, değil mi hocam?
Evet, kesinlikle öyle.
Yani ve çocuklar seviyorlar balığı aslında.
Üç tarafımız denizlerle çevrili ve kültür balıklarımızı da biz çok fazla üretiyoruz.
Neden yedirmeyelim onlara?
Hatta dışarıya da ihraç ediyoruz.
Evet.
Avrupa'da çok tutulan ürünler, Türkiye'de yetiştirilen kültür balıkları, onları da göz ardı etmeyelim. Kaliteli üretilmiş balıklar, kaliteli yemlerle beslenen kültür balıklarını da hiç göz ardı etmeyelim derim.
Çünkü yedikleri aslında Değil mi hocam? Besinlerle bu omega 3'ü onlar da bizlere taşımış oluyorlar aslında.
Evet, bir besin zinciri adeta.
Bir besin zinciri.
Besin zinciri denizdeki küçük alglerden balıklara, balıklardan insanlara, bu şekilde çocuklarımıza bu şekilde geçmiş oluyor.
Balıklardan bize, çocuklarımıza sağlıklı gelecekler için. Ama tabii eğer kalp damar hastalığımız varsa hekimimize danışarak, eczacımıza danışarak.
Kesinlikle destek alabiliriz. Danışarak destek alabiliriz.
Şimdi hocam diğer ilaçlarla etkileşimleri aslında pek çok ilaçta çok önemlidir bu konu.
Evet,
Omega 3'te de önemli bir konu. Siz özellikle bu konunun da altını çiziyorsunuz. Hocam nelere dikkat edilsin? Yani omega 3 yağ asidini destek olarak, yani balık yağı preparatı olarak kullanıyorsa bir kişi ve farklı ilaçlar da kullanıyorsa nelere dikkat etsin hocam?
mutlaka. Şimdi o konuda iki önemli hastalık var. Bunlardan biri kalp damar hastalığı alanlar genellikle antikoagülan ilaçları da birlikte alırlar. Bunlar
Yani kan sulandırıcılar değil mi hocam?
pıhtılaşmayı önleyiciler.
Evet.
Şimdi bu yağ asitlerinin de böyle bir etkisi var. Yani plaket agregasyonunu azaltıyorlar. Dolayısıyla kanama süresini uzatıyorlar. Şimdi üzerine bir de
Evet.
böyle bir antikoagülan alıp üstüne de yüksek dozda uzun süreli bu tip destekler alıyorlarsa kanama süresini daha da fazla uzatmış olabilirler. Bu kişiler mutlaka mutlaka periyodik olarak kanama sürelerini kontrol ettirmeleri lazım. Zaten dedik ya baştan beri bir hekim kontrolünde olmalı.
Evet hocam.
Bunu yine tekrarlamış olalım. Bu tip zaten periyodik kontrolleri hekim ona önerecektir.
Hı hı.
Eczacıya danıştığında zaten o da bunları önerecektir. Dolayısıyla bu tip antikoagülan artı bir de balık yağı, EPA ve DHA'cı zengin balık yağı tüketenler bu konuya dikkat etmeliler.
Ki zaten hocam kalp hastası olan bir kişi çok büyük ihtimalle de bu ilacı kullanıyor olabilir.
İhtimalle bunları alıyordur.
Kan sulandırıcı olarak biliyoruz pıhtı önleyicileri.
Evet. Yani aspirine yakın kadar antikoagülan bunun da plaket agregasyonunu önleyici, azaltıcı etkisi var.
Hı hı.
Ona dikkat etmek lazım.
Başka var mı hocam?
Bir de immün cevabı biraz azaltıyor. Çok yüksek dozda ve yüksek miktarda kullanıldığı zaman enflamatuar cevabı baskıladığı için immün cevabı da, bağışıklık cevabını da bir miktar azaltabiliyor. Ona da dikkat etmek lazım. Onun için de günlük 5 gram maksimum doz, aslında 1 ila 2 gram normaldir ama bazı insanlar 5 grama kadar çıkıyor. 5 gramın üstünde bunlar güvenli sayılmıyor. Yani maksimum, maksimum, maksimum 5 gramı geçmemesi lazım.
İşte bu yüzden güvenli sayılmıyor değil mi hocam? Yine doz çok önemli. Evet.
Tabii bir de istenmeyen yan etkileri de oluyor bunların.
Öyle mi hocam? Mesela?
Şöyle bir şey, aslında sağlık için çok zararlı değil ama <clears throat> nefes kokusu yapabiliyor, ter kokusu yapabiliyor atılırken bunlar. Sonra midede biraz yanma yapabiliyor, mide yanması, bulantı, diyare gibi, çok nadiren baş ağrısı yapabiliyor. Bunlar küçük yan etkiler, bunları da bilmemiz lazım.
Hocam gerçekten çok önemli bir konu. Omega 3 yağ asitlerini sevgili izleyiciler konuştuk ve tabii balık yağı preparatları ile ilgili neleri bilmemiz gerekiyor. Yine hatırlatalım, sormak istediğiniz sorularınızı eczane@kanalb.com.tr adresine ve WhatsApp numaramıza her an bekliyoruz. Hocam son bir mesaj ne olur izleyicilerimize? Bu önemli konuyu gerçekten çok da güzel paylaştınız bizimle.
Evet,
Çok da güzel anlattınız hocam. Değerli bilgilerinizi paylaştınız ama son bir mesaj ne olur?
teşekkür ederim. Son mesajımız yine şudur. Omega 3 yağ asitleri içinde deniz kaynaklılar önemlidir. Bitkisel kaynaklılar ikinci plandadır. Çünkü bunlar esas DHA ve EPA vücudumuzdaki hücre zarlarının yapısında bulunan bu asitlerdir. Bunları mutlaka kendimiz sentezleyemediğimiz için dışarıdan almak zorundayız. Bunu da mümkünse sağlıklı kişiler doğal yolla alsınlar.
Bol balık yiyeceğiz dedik.
Evet, kesinlikle öyle. Kış mevsimi geliyor. Bunun da tam zamanıdır.
Tabii yine altını çizelim. Pişirme yöntemi bile önemli.
O bile önemli, evet.
O bile önemli.
Kızartmayla bu yağ asitleri çok çifte bağ taşıdıklı. Biri 5 tane, biri 6 tane çifte bağ taşıyor. Bunlar çok çabuk bozulabilen yağ asitleri. Çok iyi muamele edeceğiz bunları. O şekilde.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik. Omega 3 yağ asitleri ve balık yağı preparatları ile ilgili hepimizin bilmesi gereken önemli konu başlıklarına, önemli sorulara değinmiş olduk. Kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz programlarımızı kanalb.com.tr adresinden program arşivleri bölümünden her an izleyebiliyorsunuz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Sizlere güzel bir gün, sağlıklı bir gün diliyoruz. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın.